Yalnızlık benim kaderimdi Hadi. Sen neden yalnızlığı seçtin? Bu küçücük bir sevdaydı sadece. Unutmuş olman gerekirdi.
Kuzeydeki bir hastane için arıyorum. Çok acil kalp cerrahına ihtiyaç var. Vaktin olunca ara beni. Doktor Talat.
Allah'ım sen kızıma sabırlar ihsan eyle ya Rabbim.
Aslında senin için Amerika'dan bir kalp uzmanı çağırdım.
Amerika'dan mı?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Kardelen final bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.